Bu aralar çok fazla cross platform MMORPG'nin piyasaya giriş yaptığını söylesek pek de yanılmış olmayız. MMORPG sektöründe cross'a yönelim çok fazlasıyla arttı. PC MMORPG'lerin pek çok sorunu olmasının yanı sıra kısıtlı ve limitli bir platform olan PC'nin dışına çıkılıp daha çok oyuncu profiline ulaşmayı hedefleyen hem mobilde hem de bilgisayarlarda oynanılabilen cross platform oyunları daha geniş kitleyi hedeflemeye devam ediyor. Bir gerçeği söyleyecek olursam da ne yazık ki cross platform MMORPG'lerinde yapım olarak yönelim artsa da bir iki tane dışında piyasaya tutunabilmişi yok denilebilir. Hazırsanız siz videoyu beğenip abone olurken ben de anlatıya geçeyim. Ben Toxican. Hazırsanız başlıyoruz. Cross'un ve PC'nin birbirine uyumluluğunu yakalamak çok zordur. Mobil oyuncular kolaylık ve rahatlık ararken PC oyuncular da mobilite kavramlarını pek beğenmezler. Bu nedenle otomasyon sistemleri pek de fazla tercih etmiyorlar. Bu ikisinin ortasını yakalamak aşırı derecede zor. Bu nedenle kesinleştirilmiş bir oyuncu kitlesi cross MMORPG'lerde bulunmaz. Kimi oynar kimi oynamaz. Belirli bir neden olduğu için de oynayıp oynamamalar buna göre değişmiyor. Çünkü ortada bir sisteme sahip oldukları için seveni de vardır, sevmeyeni de vardır. Bunu da zaten oynayanların devamlılığından çok rahat bir şekilde anlayabiliyoruz. Bugünkü bahsedeceğimiz oyunsa Mabinogi Mobile. Bu oyun Kore tarafında çıkış yapmaya hazırlanıyor. Nexon Mabinogi Mobile'in 27 Mart'ta Güney Kore'de piyasaya sürülmesiyle birlikte önde gelen MMORPG'lerinden birinin güncellenmiş bir versiyonunu yayınlamaya hazırlanıyor. Hem PC'de hem de mobil cihazlar için yayınlanacak olan oyun yeni bir deneyim arayan eski Mabinogi hayranları için bazı değişikliklerin yanı sıra bazı tanıdık unsurlara da sahip olacak. DevCat Studio tarafından geliştirilen Mabinogi Mobile, sevilen Mabinogi evrenini alıp ona yeni bir soluk getirmeye çalışıyor. Hayranların yıllardır severek oynadığı irfan ve canlı fantazi ortamının çoğunu korurken bu yeni bölüm ilgi çekici sosyal özellikler, bazı güncellenmiş görseller ve geliştirilmiş bir hikayeyle dolu modern mobil cihazlar için optimize edilmiş bir deneyim getiriyor. Arkadaşlarınızla pek çok etkinliği birlikte yapabileceğiniz bir mobil MMORPG düşünün. Nexon aradığınız her şeyi Mabinogi Mobile'da bulacağınız konusunda ısrar ediyor. Bu açıklamalar doğrultusunda da oyun açıldığında temelinin sağlam olup olmadığını görebileceğiz. Oyuncular 5 sınıftan birini seçerek başlayacaklar. Bu sınıflar Warrior, Archer, Wizard, Healer ve Bard olacak. Sonunda ise ilk seçiminizden bağımsız olarak toplam 15 sınıfın kilidini açabileceksiniz. Bu noktada oyunun özgürlük kısmına geliyoruz. Yani alt build'leriniz gibi olacağını düşünebilirsiniz. Sınıfınızı değiştirmeye karar verseniz bile farklı sınıfın silahını kuşanarak bunu kolayca yapabiliyorsunuz. Tıpkı Throne and Liberty'de yapılabilen gibi.
Diğer özellikler arasında balık tutma, yemek pişirme, toplama gibi rahatlatıcı özellikler ve kamp ateşi etrafında enstrüman çalma gibi bazı gelişmiş sosyal unsurlar da yer alıyor. Bunlar da zaten Asya kültüründe sıkça işlenen alışılmış sistemler. Orijinal Mabinogi'yi hatırlayanlar için bu mobil versiyon onun hikayeli geçmişine saygılı bir selam niteliğinde diyebiliriz. Açık uçlu sandbox oynanışı ve sıcacık deneyimlere verdiği önemle tanınan orijinal oyun, oyuncuların mobil versiyonuna ön kayıt yaptırmak için akın etmesiyle zamana meydan okuyor. Mabinogi Mobile aynı özgürlük ruhunu modern bir bağlama taşıyarak eski dünyanın cazibesini günümüz oyuncular için kolaylaştırılmış mekaniklerle harmanlıyor. Ön kayıtlar App Store'da ve Google Play'de halihazırda yayında ve erken kayıt yaptıranlar kozmetik bir kıyafet alabilecek. Fakat bu bizim için geçerli değil, o nedenle çok fazla detayına inmiyorum. Sadece Kore'deki oyuncular için geçerli olacak burası. Oyun globalleşecek mi sorusuna gelirsek henüz resmi bir duyuru yapılmamış olsa da Nexon'un oyun alanındaki yerleşik küresel yayın stratejisi Mabinogi Mobile'ın eninde sonunda dünya çapında piyasaya sürüleceğini gösteriyor. Kore lansmanından sonra kısa süre içinde küresel bir duyuru için kanalımızın bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü videosunu hazırlayıp sizinle paylaşıyor olacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.